Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli güzel bir tasarım oldu. Tasarımı bana ait arkadaşlar. Bebek battaniyesi bütün bebek örgülerinde çeyizlik, gelin yeleği olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tasarım elişi Güncesi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen zincirimizi çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Zincirimizi çekelim. Altın zincirin üzerine hemen bir sıra alt trabzan olarak çalışmak istiyorum. Zincirlerimizin üzerine tek tek batarak bir sıra iki kere de çektim. Trabzan yapmak istiyorum arkadaşlarım. Alt tabanımızı oluşturduktan sonra üzerine hemen örneğimizi başlayalım inşallah. Sizler alt taban oluşturmadan da zincirin üzerine başlayabilirsiniz. Sık iğne de yapabilirsiniz alt taban olarak ya da dilediğiniz gibi zincir üzerine de rahatlıkla başlayabilirsiniz. Güzel bir tasarım oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Takdiri sizlere bırakıyorum. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. İlk sıramızı alt taban olarak tamamladık. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çektik. Örgümüzün arka yüzünü çeviriyoruz. Tığın üzerini sardık. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın üzerine bir tane trabzan çalıştım. 2 zincir. Tekrar aynı trabzanın üzerine bir trabzan daha yaparak V oluşturduk. Tığın üzerini sardım. Aralarda zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3. trabzanın üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı trabzanın tepe noktasına bir trabzan daha çalıştık. 1, 2 tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın tepe noktasına bir trabzan. 2 zincir, tekrar bir trabzan daha yaptık. Aynı trabzanın tepe noktasına. Tığın üzerini sardım. 1, 2 tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanın üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı tepe noktasına bir sıra, pardon, bir trabzan daha çalıştık bu şekilde.
Tığın üzerini sarıyorum. 1 2 tane trabzan atladım. Üçüncü trabzan üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı tepe noktasına bir trabzan daha çalışarak bu şekilde V'ler oluşturuyoruz. Tığın üzerini sardım. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın üzerine bir tane kenar trabzanı çalıştım. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Tığın üzerini sardım. Burada kenar trabzanımın üzerine tekrar bir trabzan daha yaptım. Zincirimle beraber 2 trabzan olmuş oldu. Tığın üzerini sarıyorum. Arkadaşlarım bu V'mizin ortasına tığımızı geçiriyoruz. Alt noktasından çıkış yaparak bu şekilde 1, 2, 3, 3 kere de çektiğim bir trabzan, tekrar tığın üzerini sardım. Tekrar aynı noktadan geçiş yaptım. Bir trabzan daha yaptım. 3 kere de çektiğim bir trabzan daha yaptım. Burada trabzanımızın, pardon V'mizin diğer trabzanının üzerine bir sık iğne, 1, 2, 3 zincir, diğer trabzanımızın tepe noktasına da bir sık iğne yaparak burada örneğimizi bağlamış olduk. Tığın üzerini sardım. V'mizin ortasından tığımı geçiriyorum. Alt noktasından çıkış yapıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3 kere de çektiğim bir trabzan. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Aynı noktadan geçiyoruz ve bir trabzan daha yapıyoruz. Toplamda 2 tane 3 kere de çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Burada V'mizin hemen trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, 1, 2, 3 zincir, diğer trabzanın tepe noktasına da bir sık iğne yaparak aralarda bu şekilde pırpır oluşturuyoruz. Tığın üzerini sardım. V'nin ortasından tığımı geçiriyorum. Alt noktasından çıkıyoruz. Hemen 1, 2, 3. 3 kere de çektiğim bir trabzan, tığın üzerini sardım. Aynı noktaya tekrar aynı şekilde bir trabzan daha yapıyoruz. 3 kere de çektiğimiz bir trabzan sayısı 2'ye ulaştı. Burada V'mizin hemen trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, 1, 2, 3 zincir. Diğer trabzanımızın tepe noktasına da bir sık iğne daha çalışmış olduk. Tığın üzerini sarıyorum. Aynı işlemi tekrar bir kez daha uyguluyoruz. V'mizin ortasından tığımızı geçirip alt noktasından çıkıp bu şekilde 3 kere de çektiğimiz 2 tane trabzan yapıyoruz.
Burada V'mizin tepe noktasına bir sık iğne, 1, 2, 3 zincir. Hemen sıra gelen trabzanın tepe noktasına da bir tane pırpır oluşturduk arkadaşlar. Tığın üzerini sardım. Aynı işlemi bir kez daha uyguluyoruz. Birinci trabzan, tekrar aynı noktadan bir trabzan daha yapıyoruz. Hemen burada tığın üzerini sardım. Kenar trabzanımın üzerine bir aynı noktaya bir trabzan daha çalışarak burada kenar trabzanımızın sayısını 2'ye çıkarmış olduk. Örneğimizin ikinci sırası bu şekilde. Bir üst sıralarda bir detay olacak arkadaşlarım. Yaptıkça anlatacağım size. 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı şekilde bir trabzan daha yaparak kenar trabzanımızı oluşturduk. Tığın üzerini sarıyorum. Burada pırpırların üzerine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan. Tığın üzerini sardım. Pırpırın üzerine bir trabzan, 2 zincir, tekrar bir trabzan olarak burada V'lerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar 2 zincir, bir trabzan olmak üzere sıra sonuna kadar sadece pırpırların üzerine V'ler oluşturuyoruz. Bu şekilde hemen kenar trabzanımın üzerine bir, ikinci trabzanımı da tamamlamış olduk. Şöyle bir şey arkadaşlarım, biraz evvel bahsettiğim 1, 2, 3, 4, 5 tane örneğimiz oluştu. Fakat bu sırada bakın 1, 2, 3, 4 tane V'miz oluştu. V'lerin içerisine örneklerimizi yapacağımız için bir sıra 5 tane, bir sıra 4 tane olacak arkadaşlarım. Bir üst sırada tekrar V yapabilmemiz için bu eksilen V'lerimizin üzerine şu şekilde 1, 2, 3 zincir, hemen bir tane kenar trabzanımızı, pardon buraya değil, birinci trabzanın üzerine. Bu sırada bu şekilde. Burada kenar trabzanımı oluşturdum. Bir üst sırada tekrar pırpır yapmak, burada yapacağımız pırpırları ayarlamamız gerekiyor ki bir üst sırada V'leri yaparken tekrar 5 sayısına ulaşması gerekiyor. Şu an 1, 2, 3, 4 tane bir üst sırada 5 örnek yapabilmek için şu şekilde tığın üzerine almıyorum. Bakın buradaki trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir.
Hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına bir tane pırpır oluşturdum. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen V'min ortasından alt noktasına geçiş yaparak bir tane 3 kere de çektiğim trabzan. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 2 trabzanımı tamamlamış oldum. Burada V'mizin üzerine bir sık iğne, 1, 2 ve 3. 3 zincirimi çektim. Diğer trabzanın tepe noktasına bir sık iğne daha yaptım. Tığın üzerini sarıyorum. V'mizin ortasından alt noktasına geçiş yapıyoruz. Burada iki tane 3 kere de çektiğimiz trabzanlarımızı yaptık. Hemen buradaki V'mizin trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. 3 zincir, diğer trabzanın tepe noktasına da bir sık iğne yaparak burada da bir pırpır oluşturmuş olduk. Tığın üzerini sardım. Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. 3 kere de çektiğim bir trabzan, tığın üzerini sardım. V'mizin ortasından tığımı geçiriyorum. Bu şekilde alt noktasından çıkış yaparak aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlarım. Tekrar bir trabzan daha yaptık. Buradaki V'mizin trabzanın üzerine bir sık iğne, 3 zincir, tekrar bir tane sık iğne daha yaptık. Tığın üzerini sarıyorum. Burada aynı çalışmayı yapıyoruz. 3 kere de çektiğimiz iki tane trabzanımızı tamamlamış olduk. Hemen burada bakın V'mizin ilk trabzanın üzerine bir sık iğne, 3 zincir, tekrar buradaki sıra gelen trabzanın üzerine bir sık iğne daha çalıştım. Burada kenar trabzanımın üzerine bir kenar trabzanı daha yaptım. Bakın biraz evvel anlatmak istediğim konu buydu. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4 tane. Bakın pırpırlarımızı 1, 2, 3, 4, 5 taneye tekrar alt sıraya, yani birinci sıraya tamamlamış olduk. Sadece konu, şimdi V'lerimizi yaparken ben size göstereyim. Bakın 3 zincir, hemen burada bir tane kenar trabzanı, pırpırlarımızın üzerine 2 zincir, bir trabzan, bir trabzan, 2 zincir, tekrar bir trabzan olmak üzere bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz.
Evet. Ve pırpırlarımızın üzerine yapıyoruz arkadaşlarım. V'lerimizi pırpırların üzerine tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum ben size. Bakın. 5 taneydi, 4'e düştü. Tekrar 2, 3, 4, 5. Bu kez pırpırlarımızın sayısını 4'e düşürmek zorundayız. Bir sıra 5 tane, bir sıra 4 tane. 2 trabzanımızı yapmıştık. 5'e çıkarmak için biliyorsunuz burada bir alt sırada hemen bir pırpır yapmıştık. 4'e düşürmemiz için bu sırada yapmıyoruz. Hemen V'mizin ortasındaki boşluktan dip noktasına geçiş yaparak 2 tane 3 kere de çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. Bu ilk başlangıçta pırpır yapmadığımız için bu sefer örneğimiz 4'e düşecek arkadaşlarım. Bu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane, 1, 2, 3, 4 tane. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bu pırpırlarımızı üst sıra için çalışıyoruz. Burada bir tane pırpır yapmadığım için bir üst sayıda 4 tane V çalışacağız arkadaşlarım. Benim anlatabileceğim bu kadar. İnanılmaz güzel. Ön yüzü, arka yüzü, iki tarafı da şahane görünen bir tasarım oldu arkadaşlarım. Evet. Ben size burada bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Burada sarıyla çalıştım. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlarım. Bakar mısınız yakından? Gerçekten çok güzel, cici bir tasarım oldu. Evet. Arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Rabbim nasip kısmet ederse inşallah. Yeniden görüşürüz inşallah. Yeniden görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.